Selamünaleyküm define dostları. Evet, bugün cumartesi, sokağa çıkma yasağı var. Ama biz yine yasağa deldik. Bir 5 kilometre yürüyüşle daha önceki video çektiğim alana geldim. Bir önceki videomda zaten burayı göstermiştim size. Bu çöreklenmiş yılan. Bugün şunu fark ettim ben, iki tane kasa buldum burada. Bana göre %100 kasa. Onları size göstermek için kısa bir video yapayım dedim. Çok uzun tutmayacağım. Bakın bu yılanımızın şurası kafasıydı. Sol gözü yoktu burada. Herhalde. Hani daha önce söylemiştim. Hediye para aramışlar. Bakın. Tabii bizim şansımıza güneşli bir havaya denk geldik. Şurada bakın. Yılanımızın en üstünde böyle bir kapak tarzı bir taş var. Yani normalde çöreklenmiş yılan düşünürsek aşağıdan böyle geliyor. Helezon şeklinde. En son böyle gelip kafa burada bitiyor. Yani burada bir çıkıntı olması biraz abest. Evet. Şimdi ikinci bulduğum kasaya götürüyorum. O artık buna göre <laughs> daha %100 bir kasa. Hatırlatma açısından şöyle söyleyeyim. Diğerki videomda yine bu büyük sunaklı kayamızı çekmiştim. Hemen onun yanında bakın böyle bir kasamız var. Şöyle yaklaşıyorum. Bakın yaklaşık 2 metre uzunluğunda, 1 metre genişliğinde, 1 metre yüksekliğinde bu kayamız. Bakın kayanın önünde böyle bir yuvarlak kapağı buraya yapıştırmışlar bakın. Yani bu doğal değil yani. Bu ayrı bir sonradan kapatılmış kasa kapağı. Evet, şimdi kasa kapağını gösterince aklıma şu geldi bir anda. Hani bu 5-10 dakikada kasa açan arkadaşlar var ya. Şimdi bakıyorum, şunu açmamız için bizim keski çekiç burada bir saat, en az bir saat uğraşmamız lazım. Bakın en az. En az bir saat uğraşmamız lazım. Yani o kasa kapaklarını 5 dakikada 10 dakikada nasıl açıyorlar? Şaşıyorum. Hatta birinde denk geldim. Bildiğiniz kendisi sıva yapmış. Üçüncü vuruşunda çekici, ağır çekici üçüncü vuruşunda sarsılmaya başladı. Yani sen bu yapılalı 2000 sene olmuş. Burası Roma dönemi diyelim, 2000 sene olmuş. 2000 seneden fazla. 2000 senedir duran şeyi geliyorsun sen burada 3 tane çekiç darbesiyle çıkartıyorsun. Yani kargalar bile güler buna.
Evet arkadaşlar, bu tür kişilere ben ödün vermeyin diyorum. Tabi yine de her koyun kendi bacağından asılır. Siz bilirsiniz. Yani sahte işlerle bizim işimiz yok. Biz yani bu gösterdiğimiz, ben koymadım bunu. Yalanı sevmem. Ki bu definecilik olayında bilenler bilir. Konuşulanların %99'u yalandır. Anlatılan hikayelerin. Evet, videomu sonlandırıyorum. Buradan Yalçın Aslan kardeşime de selam söylüyorum. Hakkını helal etsin. Ondan çok şeyler öğrendik. Size de tavsiyem şakrabanları takibi bırakın. Evet, videomu beğendiyseniz lütfen like atalım. Çünkü bakın baştan da söyledim, 5 kilometre yürüdüm. Yasağa deldim. 5 kilometre daha doğru tırmandık. Kanter içinde kaldık. Emeğe saygı diyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.